Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye savunma sanayinde bu hafta ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları inceleyeceğiz. Öncelikle Endonezya'da bir fuar var. Bu fuarla ilgili birçok gelişmemiz mevcut. Bunun yanı sıra Baykar'ın Bayraktar Akıncısı Çakır füzesiyle birlikte bir test atışı gerçekleştirdi. Buna değineceğiz. Yine Kaan'la ilgili önemli ihracat haberimiz var. Bu gibi gelişmelere değineceğimiz bir bölüm olacak. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Öncelikle Bayraktar Akıncı'nın Çakır füzesiyle yapmış olduğu testten bahsedelim. ROKETSAN tarafından geliştiriliyor biliyorsunuz Çakır seyir füzesi. Yine Baykar üretimi Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı tarafından fırlatılarak alçak irtifa seyir ve otonom hedef tanıma atış testini başarıyla tamamlamış oldu. Gerçekleştirilen testte Çakır füzesi düşük irtifada uçuş gerçekleştirdi. Hedefini otonom olarak tanıdı ve tam isabetle de vurdu. Böylece milli İHA'ların mühimmat kabiliyetleri ve otonom saldırı teknolojilerindeki gelişmişlik seviyesi bir kez daha gözler önüne serildi diyebiliriz. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar bu gelişmeyi savunma sanayimizin bağımsızlık hedefinde önemli bir kilometre taşı olarak nitelendirirken bu kabiliyet caydırıcılığımıza akıl katan bir güç ifadelerine de yer verdi diyelim. ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci ise SİHA'larımızın pençeleri artık çok daha güçlü diyerek Çakır'ın hedefini tam isabetle vurduğunu vurguladı. Modüler yapıda geliştirilen Çakır füze ailesi gemi savar, elektronik harp, seyir ve sürü sensörlü füze türleriyle birlikte hem kara, hem deniz, hem hava kuvvetlerinin hem de istihbarat teşkilatının ihtiyaçlarına yanıt vermeyi amaçlıyor. Yaklaşık 150 kilometre menzile ve 275 kilogramlık bir ağırlığa sahip Çakır füzesi çoklu taşınabilir yapısıyla birlikte de dikkat çekiyor diyebiliriz. Projenin büyük bölümü tamamlandı aslında ve yakın zamanda da ihracat sürecinin de başlaması bekleniyor. Bu başarı Türk savunma sanayinin teknolojik derinliğini ve yerli milli sistemlerdeki kararlılığını bir kez daha ortaya koyuyor diyebiliriz. Şimdi ihracat haberlerimize geçebiliriz. Aslında Roketsan'dan devam edelim. Atmaca füzesi Endonezya'da sahada diyelim. Türkiye savunma sanayinin gözde projelerinden biri biliyorsunuz Atmaca gemi savar füzesi. Uluslararası alanda önemli bir başarıya daha imza attı diyelim. Roketsan'la Endonezya arasında imzalanan yeni anlaşma kapsamında Endonezya donanması yabancı menşeli lançer sistemlerini sökerek yerlerine Türk yapımı Atmaca silah sistemini entegre etti. Jakarta'da konuşan ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci, Endonezya Atmaca'yı kendisi için en önemli silah sistemlerinden biri olarak seçti. Büyük rakipleri geride bırakarak mevcut sistemlerin Atmaca ile değiştirilmesi çok önemli bir adım şeklinde açıklamalarda bulundu.
Endonezya ile daha önce başlayan atmaca ihracatı bu yeni sözleşmeyle genişletildi diyelim. Üstelik sadece atmaca değil, aynı zamanda Roketsan'ın yeni nesil ürünü ÇAKIR seyir füzesi içinde ortak üretim planları masaya yatırıldı. Murat II, Endonezya bir deniz ülkesi, platform sayısının fazla olması ve kıyı savunma ihtiyaçları nedeniyle Çakır'ın burada ortak üretilmesi çok kıymetli diyerek Asya Pasifik'teki potansiyeli de dikkat çekti. Bu gelişmeler Atmaca'nın artık sadece Türkiye için değil, dünya donanmaları için de standart hale gelen bir ürün olduğunu gösteriyor. Yani daha ürünler test aşamasındayken bile ihracat potansiyeline sahipler. Türk savunma sanayi ihracat başarısıyla uluslararası arenada güçlü bir aktör haline geliyor şeklinde vurgumuzu yapabiliriz. Bir diğer haberimiz yine Endonezya ile alakalı olacak. Türk savunma sanayi yine Endonezya ile işbirliğini denizlere taşıdı diyerek başlayabiliriz bu haberimize. ROKETSAN ve Sefine Tersanesi. Bu iki dev Endonezya donanmasının iki deniz platformuna Atmaca gemi savar füze sisteminin entegrasyonu için yeni bir sözleşmeye imza attı. Indo Defense 2025 fuarı kapsamında imzalanan bu işbirliği Türkiye'nin deniz sistemleri ve füze teknolojilerindeki gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. ROKETSAN Genel Müdürü Murat II, bu anlaşma dost Endonezya'nın savunmasına güç katarken Türkiye'nin küresel ortaklıklara olan bağlılığını da gösteriyor dedi. Fuar Türkiye'nin içinde ayrı bir öneme sahip aslında. 29 Türk savunma sanayi firması Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde fuara katılarak 32 ülke arasında en geniş katılımı sağlayan ülke oldu. İnsansız sistemlerden zırhlı araçlara, deniz platformlarından elektronik sistemlere kadar çok sayıda yüksek teknolojili ürün tanıtıldı. Bu işbirlikleri Türkiye'nin savunma alanındaki küresel etkisini artırmaya ve bayrağını yeni coğrafyalarda dalgalandırmaya devam ediyor diyelim. Bir diğer ihracat haberimiz de KAAN'dan. Biliyorsunuz bu haftanın en öne çıkan başlığı aslında buydu. Türkiye savunma sanayinde tarihi bir başarı imza attı şeklinde manşetler atıldı bu haberle ilgili. Endonezya Türkiye'den 48 adet KAAN 5. nesil savaş uçağı tedarik etmek üzere 10 milyar doları aşan dev bir anlaşma imzaladı. Bu sözleşme Türkiye Cumhuriyeti tarihinde tek kalemde yapılan en büyük savunma ihracatı olarak kayıtlara geçti. Endonezya Cumhurbaşkanı Subianto'nun himayesinde Türkiye ile Endonezya arasında önce devletler arası G2G anlaşması imzalandı. Yani government to government dediğimiz anlaşma imzalandı iki devlet arasında. Ardından TUSAŞ'la Endonezya Savunma Bakanlığı arasında KAAN uçaklarının ihracatına yönelik sözleşme hayata geçirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu gelişmeyi sosyal medya hesabından yerli ve milli savunma sanayimizin ulaştığı noktayı gösteren çok önemli ve güzel bir gelişme sözleriyle duyurdu. Erdoğan, KAAN'ın üretiminde Endonezya'nın yerel kabiliyetlerinin de değerlendireceğini vurgulayarak dost ülke Endonezya ile yapılan bu stratejik işbirliğinin iki ülke içinde hayırlı olmasını diledi.
Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün ise Türk mühendisliğinin imzası artık küresel güvenlik mimarisine yön veriyor ifadeleriyle anlaşmanın stratejik boyutuna dikkat çekti. Görgün, KAAN projesini Vecihi Hürkuş'tan Nuri Demirağ'a uzanan havacılık serüvenimizin en ileri adımı olarak nitelendirdi. Endonezya Cumhurbaşkanı Subianto da Türkiye'nin savunma sanayi projelerinde yer almak istediklerini belirterek küresel güneyin liderleri olarak yeni bir dünya düzeni kurma sorumluluğunu üstlenmeliyiz mesajı verdi. 2022'de Fransa ile 8.1 milyar dolarlık Rafale anlaşması yapmıştı Endonezya hatırlarsanız. Şimdi Türkiye'nin yerli savaş uçağı Kaan'a yönelerek stratejik tercihinde önemli bir değişikliğe gitti diye söyleyebiliriz. Tabi henüz 2024'te ilk uçuşunu gerçekleştirdi biliyorsunuz Kaan. Buna rağmen bu denli büyük bir siparişte küresel sahneye çıkması Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı üretme ve ihraç etme yetkinliğine duyulan güvenin güçlü bir göstergesi haline gelmiş oluyor. Bu anlaşma yalnızca bir ihracat başarısı olarak ele alınmamalı aslında. Aynı zamanda Türk savunma sanayinin uluslararası rekabette ulaştığı seviyenin, mühendislik kabiliyetinin ve teknoloji vizyonunda açık bir ispatı olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer haberimiz Boran Obüsü'nden. Boran Obüsü biliyorsunuz makine kimya endüstrisi tarafından geliştirilen 105 mm hafif çekili obüs Kuzey Makedonya ordusunun envanterine katılıyor. Böylece Türkiye Avrupa kıtasına ilk obüs ihracatını da gerçekleştirmiş oluyor. 2022 yılında imzalanan anlaşma kapsamında 6 adet Boran obüsü ve mühimmatı 6 Haziran 2025'te başarıyla teslim edildi. Daha önce Bangladeş'e yapılan teslimatla uluslararası sahnede referans kazandı Boran. Bu kez Avrupa'da boy gösteriyor diyelim. Havadan taşınabilir, 17 kilometre menzile sahip, dakikada 6 atım kapasitesi ve 1.7 ton ağırlığı ile birlikte Boran sınıfının en hafif obüsü olarak karşımıza çıkıyor. Helikopterlerle taşınabiliyor. GPS destekli atış kontrol sistemi ile hızlı ve hassas görevde yapabiliyor diyelim. Makine kimya endüstrisi yetkililerine göre Boran gece görüş kabiliyetiyle karanlıkta bile kendini konumlayabiliyor ve hedefe etkili şekilde angaje olabiliyor. Türkiye'nin yerli mühendislik gücünü yansıtan bir diğer platformumuz ve bir diğer ihracat aslında savunma sanayinde küresel rekabet gücünü bir kez daha ortaya koymuş oluyor. Endonezya ile devam edelim. Aselsan Güneydoğu Asya'daki varlığını güçlendirerek Endonezya'nın başkenti Jakarta'da resmi ofisini açtı. Indo Defense 2025 fuarı kapsamında açılışı yapıldı. Aselsan Endonezya ofisinin bölgedeki işbirliklerini derinleştirmeyi ve teknoloji transferini hızlandırmayı hedefliyor aynı şekilde Aselsan bu hamleyle birlikte. Açılışta Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol ve Türk Endonezyalı üst düzey yetkililer yer aldı. Aselsan fuarda ayrıca radar, siber güvenlik, komuta kontrol, silah sistemleri ve araç entegrasyonunu kapsayan 5 stratejik anlaşmaya da imza attı. Bu fuar kapsamında aslında birçok firma ile yapılan anlaşma var. Yani bu anlaşmalar Aselsan sistemlerinin bölgesel platformlara entegrasyonunu ve ortak üretim altyapısını da içeriyor diyelim. Ahmet Akyol, yeni ofisimiz bölgeye gelişmiş teknolojiler ve sürdürülebilir işbirlikleri taşıyacak diyerek Aselsan'ın bölgedeki büyüme vizyonunu da ortaya koymuş oldu. Bu adım Türkiye ile Endonezya arasında savunma alanında derinleşen stratejik ortaklığın güçlü bir yansıması olarak da çeşitli platformlar tarafından değerlendiriliyor. Yine Endonezya'da öne çıkan bir diğer firmamız STM. Biliyorsunuz STM'de Türk savunma sanayinin öncü firmalarından biri. Milli deniz platformları ve taktik mini İHA sistemleriyle Endonezya'nın başkenti Jakarta'da düzenlenen bu bahsettiğimiz Indo Defense 2025 fuarında boy gösteriyor. STM fuarda 6 farklı askeri deniz projesini sergiliyor. Bunlar arasında Türkiye'nin ilk milli hücum denizaltısı STM 500, Malezya korveti, İstif sınıfı Frikatein, Pakistan denizde ikmal tankeri ve ilk kez tanıtılan CG-78 sahil güvenlik gemisi de yer alıyor diyelim. Ayrıca STM NETA insansız sualtı aracı fuarda dikkat çeken bir başka milli teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. İHA tarafında ise Türkiye'nin ilk milli vurucu İHA'sı biliyorsunuz Kargu, zırh delici ve anti personel mühimmat seçenekleriyle sergileniyor. STM ayrıca Togan gözcü İHA ve mühimmat bırakan Boyga sistemlerini de tanıtıyor bu fuarda. STM'nin bu katılımı Türkiye'nin savunma sanayindeki mühendislik gücünü ve Asya Pasifik'teki ihracat vizyonunu yansıtan güçlü bir adım olarak öne çıkıyor diyelim. Bir sonraki haberimiz de son haberimiz. Kaplan ZPT sahneye çıktı diyerek başlayabiliriz. Türk savunma sanayinin kara aracı devlerinden FNSS yeni nesil Kaplan zırhlı personel taşıyıcı ZPT'yi ilk kez Endonezya'nın başkenti Jakarta'da düzenlenen bu bahsettiğimiz Indo Defense 2025 fuarında sergiledi. 2024 yılında FNSS ile Endonezya Savunma Bakanlığı arasında imzalanan sözleşme kapsamında geliştirilen Kaplan ZPT Endonezya'da Harimau yani Kaplan adıyla anılıyor. Prototipi Türkiye'de üretilen aracın ikincisi ise Endonezya'da PT Pindad tarafından üretilecek. Teslimatlar 2026 sonunda başlayacak ve testler iki ülke tarafından ortak yürütülecek. 13 personel taşıma kapasitesine sahip olan Kaplan ZPT, balistik, mayın ve EYP tehditlerine karşı üst düzey koruma sunuyor. Aktif koruma sistemleri, paletli yapısı, 70 km/saat üzeri hızı ve 450 kilometrelik menziliyle her türlü arazide yüksek hareket kabiliyetine sahip. Araç aynı zamanda 360 derece farkındalık kameraları, açık mimarili görev sistemleri, insanlı veya insansız kule entegrasyonu gibi modern teknolojilerle de donatılmış bir araç. 12.7 mm'den 40 mm'ye kadar otomatik silah sistemleri ve ATGM dediğimiz kulelerle birlikte farklı görev profillerine uyum sağlayabiliyor. Muharebe sahasında keşiften komuta kontrol görevlerine, tıbbi tahliyeden ateş desteğine kadar çok yönlü bir platform sunan Kaplan ZPT, Türkiye ile Endonezya arasındaki teknolojik ve stratejik işbirliğinin en yeni temsilcisi olarak dikkat çekiyor diyelim. Ve bölümümüzü bu haberimizle sonlandırdık. Şimdiye kadar bizi dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum ve eleştirileriniz varsa lütfen bunları da bölümün yorum kısmında belirtiniz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.